Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem daha kendisi hayattayken Hayber fethedi-, fethedilmiş ve bu esnada bir kadın tarafından kendilerine büryan yapılmış bir keçi ikram edilmiştir. Tam keçiye eller uzanırken sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem İrfa'u eydiyekum inneha ahbaratni enneha mesmumetun. Ellerinizi kaldırın, yemeyin sakın. Çünkü keçi bana haber verdi ki o zehirlidir demiştir. Ve bu esnada o keçiden birazcık yiyen Bişr ibnil Bera radıyallahu anh Efendimiz ne yazık ki vefat etmiştir. Huzura getirilen o kadına neden bunu yaptığı sorulduğunda Efendimiz'e dönmüş şöyle demiştir. Şayet sen bir peygambersen bunu yemeyeceksin ve bundan kurtulacaksın. Ama bir padişahsan ya da sultansan insanlar senden kurtulsun istedim demiştir. Ve neticede Bişr ibnil Bera'nın yakınları ona kısas uygulamış ve o kadın öldürülmüştür. Şimdi kendi kendimize soralım. Bunu Hazreti Muhammed Mustafa nereden bilmiştir?